Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, bir o kadar da lezzetli bir pasta tarifi vereceğim. Bisküvili pasta. Şöyle görüyorsunuz, hem görüntüsü hem lezzeti inanılmaz bir pasta oluyor. Dört dörtlük bir pasta diyebilirim size. Yapımı çok kolay. İster tencerede yapın, ister kek kalıbında yapın, ister borcamda yapın. Yani elinizin altında ne varsa onun içinde hazırlayabiliyorsunuz. Pastamızın önce kremasını hazırlayacağız. Kreması için 2 su bardağı sütü tenceremin içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ve 2 tane yumurtanın sarısını ekleyip iyice karıştıracağız. 2 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday hiç fark etmiyor. Nişastamız çözülünceye kadar karıştıracağız. Ondan sonra ocağın üzerine alacağız. Ocağın üzerinde koyulaşıp kaynayıncaya kadar devamlı karıştıracağız. Koyulaştıktan sonra böyle ocaktan indiriyorum. İçerisine bir paket vanilya ekliyorsunuz. Hemen böyle sıcak sıcakken. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorsunuz. Bir pakette çikolata ekliyorum içerisine. Çikolatamı böyle kırıp içine atıyorum. Damla çikolata kullandım. Sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Çikolatalarımız eriyinceye kadar iyice karıştıracağız. İnanılmaz lezzetli bir krema oluyor. Bu kremayı bütün pastalarda rahatlıkla kullanabileceksiniz. Şöyle biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra içerisine sıvı krema ekleyeceğim. Şöyle bir paket sıvı kremanın tamamını ekliyorsunuz. 200 gramlık olması gerekiyor. Kremam buzdolabında beklediği için biraz böyle katılaşıyor. Onun için böyle görünüyor. Bütün kremayı içerisine ekledikten sonra iyice bir karıştıracağım ve daha sonra mikserle bir 5 dakika boyunca karıştırmanız gerekiyor. İyice böyle katılaşıp koyulaşıncaya kadar mikserle iyice karıştırmanız gerekiyor. Kremam hazır sayılır. Bu arada ben de bisküvilerimi hazırlayacağım. Kakaolu ve sade bisküvi kullanacağım. Her ikisini böyle kullanacağım. 2 paket kakaolu, 2 paket sade olacak şekilde bisküvilerimi hazırladım. Bu arada kullanacağım kalıbı böyle buzdolabı poşetiyle kapladım ve bisküvilerimi şöyle masanın üstüne aldım. İçerisine şöyle birer tatlı kaşığı olacak şekilde hazırladığım kremadan döküyorum. Bütün bisküvilerinizi bu şekilde hazırlarsanız çok daha pratik oluyor. Yani tek tek böyle uğraşıp her tarafa bulaştırmaktansa masanın üstüne alıp hepsini böyle kremasının üstüne boşaltıp daha sonra yayabilirsiniz.
Kremamızı döktükten sonra kaşıkla her tarafına yayacağız. Bu şekilde çok daha pratik oluyor. Hepsini böyle masanın üstüne bırakıp kremamızı döküp yaydıktan sonra hepsi hazır olacaktır.
Bu şekilde daha da pratik oluyor. Direkt alıp kalıba yerleştireceğiz daha sonradan.
Ondan sonra direkt alıp kalıbın içerisine rahatlıkla yerleştireceksiniz.
Kremamızı bisküvilerin her tarafına yayıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi her tarafına.
Ben böyle iyice yayacağım.
Bu işlem bittikten sonra dizimine geçeceğiz.
Bu arada ben böyle bir kelepçeli kalıp kullanıyorum. Kalıbınız yoksa bunu böyle tencerede de rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Uygun bir tencerenin içerisine buzdolabı poşetini serdikten sonra bisküvilerinizi böyle güzelce yerleştirirsiniz. Veya normal bir kalıp da olabilir. Artık elinizin altında ne varsa, yuvarlak olan ne varsa onlardan yararlanabilirsiniz. Hepsi bittikten sonra şöyle poşetimi toplayıp üstünü iyice kapatıyorum. Buzdolabına alıyorum. Buzdolabında 2-3 saat kadar dinlendiriyorum. Daha sonradan üstünü açıp şöyle servis tabağına alacağım. Ters çevirip kalıptan çıkartıyoruz. Ya bu şekilde bile inanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel görünüyor ama biz üstünü krem şanti ile kaplayacağız. Bir poşet krem şantiyi yarım su bardağı sütle iyice karıştırıp koyulaşıncaya kadar çırpıyorsunuz. Sadece bir poşet kullandım. Bir pakette 2 poşet oluyor. Ben bir tanesini kullanıyorum. Bir tane yeterli olacaktır. Hazırladığımız krem şantiyi bisküvili pastamızın üzerine iyice yayacağız. Her tarafına, üstüne, kenarlarına iyice böyle bir spatula yardımıyla veya uygun bir kaşık yardımıyla her tarafına yaymanız gerekiyor. Bir poşet krem şanti tam olarak yetecektir. Yani gözünüze az görünmesin, tam böyle yetecektir. Tam böyle fazla fazla da sürüyorum ben. Gayet güzel oluyor. Her tarafına sürdükten sonra etrafını falan düzelteceğim birazdan. Kenarlarını şöyle uygun bir aparatla düzeltiyorum. Daha böyle pürüzsüz ve düz görünmesi için. Üstünü çok fazla üstüyle uğraşmanız gerekmiyor. Üstünü zaten çikolata sosuyla kaplayacağız. Onun için üstünü çok fazla düzeltmenize gerek yok. Sadece kenarları böyle daha güzel görünsün diye düzeltiyorum. Pastamız hazır. Krem şantisini sürdük her tarafına. Tabağın etrafını da peçete yardımıyla temizledim. Şimdi artık üzerine dökeceğimiz ganajı hazırlayacağız. Ganajımız için yarım paket kremayı şöyle derin bir tavanın içerisine alıp ısıtıyoruz. Isındıktan sonra ocaktan alıp içine çikolatamızı ekliyorsunuz. Çikolatamı ekledikten sonra iyice karıştıracağım. Çikolatam eriyinceye kadar. Bu biraz sıcak. Bunun biraz soğumasını bekleyeceğim. Çünkü sıcak sıcak üstüne dökersem krem şantimiz eriyebilir. Biraz böyle soğumasını bekliyorsunuz. Soğuduktan sonra pastanızın üstüne döküyorsunuz. Kenarlardan böyle daha yayılmasını istiyorsanız, böyle akışkan bir görüntü olsun istiyorsanız önce kenarlara kaşık yardımıyla güzelce böyle bir dökün. Ondan sonra üst bölümünü düzeltin. Kenarlardan yayılmasını istemiyorsanız eğer sadece üst bölümüne döküp güzelce yayın. Daha sonra ben böyle üstüne bol bol Hindistan cevizi serpiyorum. Artık elinizin altında ne varsa süslemede onu kullanabilirsiniz. Pastam hazır şu anda. Ben böyle ganajın da donması için 1-2 saat buzdolabında bekleteceğim. Ganajı da iyice donduktan sonra dilimleyip servis yapabilirsiniz. Şimdi ilk dilimi kesip içini gösteriyorum.
Böyle görüyorsunuz. İç kısmı gerçekten muhteşem böyle. Hem sade bisküvi hem kakaolu bisküvi kullandığımız için böyle şerit şerit duruyor. İnanılmaz güzel duruyor. İkinci dilimini de kesiyorum. Hem yapımı çok kolay, hem çok pratik, hem de çok inanılmaz lezzetli bir pasta oluyor. Yani bu pasta tarifini kesinlikle en kısa zamanda deneyin derim size. Şöyle yiyenlerin tam not verdiği bir bisküvili pasta tarifi. Hem çok pratik, hem çok lezzetli, hem çok ekonomik bir pasta oluyor. Yani böyle seyretmelere doyamayacağınız bir pasta. Görüntü olarak çok şık, çok güzel duruyor. Tadı da görüntüsü kadar muhteşem bir pasta tarifi. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok seviniriz. Bu arada videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz benim de anlayabilmem için yoruma bir kalp bırakın. Bisküvili pasta tarifimizi yapıp beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.